Oyun sandığından herkese merhaba, ben Zeyd. Bugün sizlerle yepyeni bir PUBG Mobile bölümü karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte oyun... Tam benim adım gözüküyormuş, tamam. üç kişi ne? Ne? üç kişi neden anasını satayım? Ha, dört kişi tamam. Üçü Türk. Birisi de e, e, neydi lan bu? Tamam neyse başlayalım. Karşı takımı görmedim. Pro ama değil mi ya? Geliyorlar. Tamam öldü. Lan oğlum oyun kasma. Pingim var, benim pingim var, pingim var. Abi kill çalmayıp durmayın, çok uyuz oluyorum ha. Bak kill çalma. Lan, tamam kill çalmadı. Sakin. Sen de pusarsan ben de pusarım yani, hiç sorun değil. Adam çok feci sıkıyor yalnız. Canım minnacık ya. Al az karısı al al. Duy. Ne oldu lan az önce? Ya bir kill çalmayın anasını satayım ya. Ne? Adamın canı o kadar az ki. Bir tane vursan ölür abi. O kadar yani. Diyeceğim tek şey bu. Bir adam burada olduğunu biliyorum. Yok burada. Abi. Oyunumda ping var. dört deşiyi. on beşe dokuz. Ne kadar kötü ben de biliyorum ama adam yanımda. Adam çok yanımda. Kaç. Kaç. Abi yapacak hiçbir şey yoktu ya. Yani canım o kadar azdı. Adamın canı da çok azdı. Benden güzel bir hareket abi. Aha. Ya vuramadım ya. Pusmak günahtır. Ben senin ta ne diyeyim yani. Adam orada biliyorum. Bomba yaptım. <laughs> Bombe. Bombe ne demek bilmiyorsanız söyleyeyim. Bombe. Ölmedi lan. Çok garip. Öldü lan. <laughs> Helal lan. Takım helal. on dokuz on yedi. Aman kulaklık kulaklık düştü. Kulaklık düştü, öleceğim lan.
Adamın canı çok az ama.
The blue team is in the lead.
Ee, bir sorunumuz var. Söyleyeyim onu. Benim pingim var birazcık, onu söyleyebilirim. Vallahi adam sandım ha. Çık anasını satayım, çık. Uf, headshotları yedi. Ama ölmedi. Arkadaşlar size bir tane öneri vereyim. Bu sanlarda tek yapacağınız bir şey vardır, o da arkadan gelmektir. Derken adam gözümün önünde şarjör değiştiriyor ya, ne diyeyim anasını satayım. Tek yapacağınız şeydir, o da arkalamaktır arkadaşlar. Böyle geleceksiniz. Surprise! Onlar da sizi arkadan vuracaklardır. Ama ben pes etmeyeceğim ve adama... Senin ta ne diyeyim anasını satayım. yirmi sekize yirmi dört lan. Oğlum biz öne gidiyorduk anasını satayım ya. Hop. üç numara ölürsen ağzına sıçayım. Gitti adam arkada sıkıyor ya. Hava al, nefes al, ne yapacaksın yap anasını satayım. Oyun gene pingde ya. otuz ikiye yirmi dokuz arkadaşlar, yeniyorlar bizi. Aa, iki leş var. İki leşi de ben alayım mı? Şuradan giderek alırım ben o leşi. Selamun aleyküm. beş leş kaldı, gitmeyin gitmeyin, ne olur gitmeyin.
Doesn't have a lot of time left.
Ne olur gitmeyin. otuz üçe otuz altı gitmeyin. üç leşimiz var.
Is over.
Abi gitmeyin diyorum ya. Siz gerçi mikrofon açık değil, onun suçu değil. Geliyor. Tamam abi, otuz yediye otuz sekiz, bir tane daha leş alırsak çok iyi olur. Yalnız ellerim çok terledi arkadaşlar.
Kaç. Kaç. Lan hayır hayır hayır, öldü öldü. Oo yes. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim ve kaçıncı olduğumuz belli. Ben ikinciyim. Değil mi bakayım? Yok, üçüncüyüm. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. kırka otuz dokuz geriden geliyorduk, şimdi geriden gelmiyoruz. Şuna da tavuk atayım. Tavuk demeyeyim şunu öyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. beş like gelirse Minecraft'ın videoları devamını gelecektir. beş like gelir inşallah. Biz o zaman Minecraft'tan devam ederiz. P U B G'yi birazcık e, ara veririz. Çünkü Minecraft'ta bayağı mod buldum. beş like gelirse videoya e, yarından ya da yarından, yarın ya da yarından sonra Minecraft videosu gelecektir. Mod en iyi modlarda. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.